Test yüz yedi soru beşe bakıyoruz. A B C D paralel kenar, D E E B'ye dik, B D beş santim, D A B açısıyla A B E açısı birbirine eşit. Aynı zamanda B C uzunluğu da on bir verilmiş. Bizden alanı istiyor. Şimdi B E'yi uzatırsak arkadaşlar, bakın B E'yi uzatırsak burada yükseklik hem de açıortay olduğu için kenarortay olacaktır. Aynı zamanda ikizkenar üçgen olacaktır. Yani şuraya F dersek D F ile D B uzunlukları birbirine eşit. B C on bir olduğu için A F de on bir olacaktır. Dolayısıyla A D de on bir olacaktır. Dolayısıyla A F'ye altı kalacaktır. Bakın A F B üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için A F uzunluğu altı ise F B uzunluğu da altı olacaktır. üçe üç gelecektir ki burada üç, dört, beş özel üçgeni oluştu. Daha sonra alanı hesaplayacak olursak arkadaşlar bakın dört kere üç on iki, yarısı altı, dik üçgen alanı. Burası da altı. beşe karşılık on iki ise altıya karşılık arkadaşlar bu alan otuz altı bölü yetmiş iki bölü beş gelecektir. Yani yetmiş iki bölü beş. O da on dört nokta dört yapmaktadır. E, on iki ile on dört nokta dördü toplarsak on dört nokta dört artı on iki. Yani şurayı düzeltelim. on dört nokta dört artı on iki dersek bu da yirmi altı nokta dört yapacaktır. Bu tüm alanın yarısı olduğu için B D köşegeninden dolayı tüm alan elli iki nokta sekiz gelecektir. Doğru seçenek A'dır.